Merhaba arkadaşlar, tekrardan Elbe Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün çok enteresan bir içerikle karşınızda olacağız. ChatGPT'ye karşı satranç oynuyoruz. Ya bu ne demek? Yapay zeka, ben canım sıkıldı esnada bile bir soru sordum yapay zekaya karşı. Senle satranç oynayalım yazdım. O da evet oynayalım. Seninle bir çevrim içi platform üzerinden mi oynayalım yoksa burada ben sana hamleler vererek mi ilerleyeyim gibi bir şey söyledi. Ben buradan hamlemi yazacağım. Tahtada yöneteceğim. Yapay zekanın da verdiği hamleye göre devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir oyun bizleri bekliyor olacak. Ben ilk hamle E4'ümü yazdım. C5 oynamayı tercih etti. At F3 diyelim. Güzel falan diyor. D6 Najdorf ya da Dragon'a gireceğiz diyor. Ben sana bir fil B5 şah çekeyim de bir aklın başına gelsin. Moskova varyantına girdik diyor. Hadi bakalım. Çok açıklama yapıyor. Ben fille oynuyorum diyor. Peki. Şöyle bir fil çarpı D7 yazalım. Vezir D7 ile almayı tercih etti. Bana ama açıklama falan yapıyor. Ben rok atacağım. Şöyle bir rok atalım. Tipik bir varyantımızı oynayalım. At C6 oynuyorum diyor. Merkezi kontrol ediyorum diyor. Şey yazacağım. Bana hamle açıklaması yapma. <laughs> Direkt hamleni yap olur mu? Ben D4 sürmedim ama bir dakika dur dur. D4 sürmedim. Hayır hayır hayır. D4 sürmüyorum. C3 oynuyorum. At F6 oynamayı tercih etti. Peki burada enteresan bir varyanta sokalım beyefendiyi ya da hanımefendiyi. D4 sürüyorum. C çarpı 4 almayı tercih etti. Şöyle biz de alalım. E6 oynamayı tercih etti. Burada biraz düşüneceğim. Çünkü normalde at 4 alması lazımdı bence. Bu E6 hamlesi bizi burada biraz yorar. D5 süreyim ya. Ben direkt merkeze baskı yapayım. E D5 alıyorum. Sıra sende diyor. Peki. Ben de E çarpı D5 kırayım. At E7 oynamayı tercih etti. Ya konumda iyiyim bence. At E7'den sonra. Şimdi rakip burada D5'imi almak istiyor. Ben burada at E7'den sonra at C3 gelişeceğim.
Burada at G6 oynuyorum, sıra sende diyor. Acaba seviyesi kaç ya? Oyun sonunda sormak lazım. Fil G5 gelişeyim. Herhalde burada fil yapacaktır. Evet. Fil ile devam etmeyi tercih etti. Şimdi fil F6 alabilirim. Alınca kaleye bir şah. Orası bayağı eğlenceli duruyor. Ya da kaleye 1'e de gelişebilirim. Fil F6, fil F6, kale 1. Ben bunu beğendim. Bunu oynayacağım ya. Fil F6 alacağım. Fil çarpı F6. Hop. O da fil çarpı F6 alıyormuş. Şimdi kaleye bir şah çekeyim. Hop. Yanlış yazdım galiba. Pardon. Tamam. At E7 ile şahı engelledim diyor. Şimdi burada at E4 gitsem, fil B2'ye kale B1 gelsem kale B'yi de almak istiyorum. Ama at E4 fil B2 kale B1'e fil A3 oynayabilir. Ona vezir B3 oynarım aslında. At E4 de gidelim. Fil E5 ile karşılık veriyorum. Sıra sende diyor. Çok sakin oynuyor ya. Vursam vursam D6 iyi değil mi ya? Vurduk vurduk D6. Bence burası gayet iyi ya. At çarpı E5 alalım burada. Pardon, şöyle at da yazalım. D çarpı 5 atını alıyorum. Sıra sende diyor. Şimdi D6'da iyiyim bence. At C5 de gayet iyi. At C5, vezir B5'e E5 boşta. At C5'e vezir F5 ya da vezir D6 tek. At C5 çok iyi duruyor ya. Vezir C7'ye D6, vezir C5'e D7, vezir E7 ama orası biraz eşit. At C5, vezir C7, vezir A4 şah çekebiliyorum orada da. Kaleci. At C5 gideceğim ben burada. Vezir D5 ile merkez piyonunu almayı tercih etti burada ama sanki kaybediyor ya. Vurup vurup kaleye 5 yok mu? Ben anlamadım. Kötü oynadı burayı bence be. Vezir D5'e rok atıyor. Oo. Kayıp konuma girdi. GPT'yi yeniyoruz bu arada. Acaba seviyesi kaç? Çok enteresan. Ben berabere falan çok güzel diye bekliyorduk. Kazanıyoruz yani. Vezir B'yi de alalım. Kale AB8'de vezir. Bir anda seviyesi çok düştü ya. Fena başlamamıştı. Vezir çarpı E'yi de alalım. At E7 ile vezirini alıyorum diyor. Sıra sende diyor. Kafası karıştı. Yani çünkü ben anlamadım. Ben mi yanlış yaptım bir şey? Yo, file E5, D5, D5, at C5, vurdu vurdu. Vezir D5, çarpı D5, rok atıyor. Vezir B7, kale B8 yok. Konumu yanlış hatırlıyor olabilir misin? N çarpı 7 alamıyorsun çünkü.
Evet. Haklısın dedi bana. Konuma yanlış bakmış. Kale çarpı E2. Kale çarpı E5 alalım. Abi at çarpı E5 yazıyor. Atı yok tahtada. GPT atını şu an nerede olduğu farkında değil. Konumda yalnızca B2'de F8'de kalen var. Piyonların H7, G7, F7, A7. Atın yok. Konum şu an anlayamıyor. Kale B2 sıra sende diyor yani. Zaten kale çarpı B2 aldım. Ben de kale çarpı E5 aldım. Sıra sende. Kale B8 oynuyorum diyor. Peki. At D7. Gidiyorum. Kale F8'e karşılık veriyorum diyor. Evet. Mat oluyor şu anda. Vezir çarpı E8 şah. Kale çarpı E8 alıyor. Kale çarpı E8 mat yazacağım şimdi. Bakalım anlayacak mı mat olduğunu. F6 oynayamazsın. Yok. Maalesef GPT sana şu an şah çekiyorum. Kaçacak bir yerin yok. Haklısın. Kale 8 ile oyunu kazandın. Güzel oynadı. Tebrikler diyor. Moskova varyantından başlayarak konumu iyi yönettim ve aktif taşlara baskıyı arttırdım. Vezirle kalelerim uyumuyla son oyun aşamasına üstünlük elde ettin. İstersen oyunu izleyebiliriz veya bir revanş yapabiliriz diyor. Revanş diyor. Revanş normalde. Şu an çok kafası karıştı. Ben de maçı kaybetti. Biraz tilt olduğunu düşünüyorum. Ben sana analiz edeyim. Vezir çarpı D5 hamlen yanlıştı. Bence doğru hamle vezir B5 gitmekti. Harika bir analiz diyor. Evet. Teşekkür ediyorum ona şu anda ya. Bence artık o bana para ödemeli. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu <laughs> konu hakkında? Evet, tahmin çok temiz. Vezir B7, koparırsa istediği bakış açısından vezir B5 oynasam oyunda süre sonuç şansım artabilirdi. Oynatırsa benzemezlik diyebiliriz. Eğer videoya 500 beğeni gelirse ikinci oyunumuzu da oynarız. Teşekkür ederim. Harika. Eğer videoya 500 beğeni gelirse ikinci oyunumuzu oynarız diyor arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Analiz için teşekkürler. Umarım videon çok ilgi görür ve kısa sürede 500 beğeniye ulaşır. Tekrar oynamak için sabırsızlanıyorum diyor. Herkes keşke GPT gibi olsa ya bu hayatta. Evet arkadaşlar, enteresan bir oyundu. Bir yerde tabii kafası karıştı ama belli bir yere kadar çok iyi geldi. Ben böyle Stockfish gibi bir şey bekliyordum seviyesini. Hani böyle bir erkek edip hani dostça bir sarılma falan ama şans verince hocam biliyorsunuz yenmek lazım. Umarım keyif almışsınızdır. 500 beğeni gelirse bir tane daha maç yaparım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.